Merhaba arkadaşlar. Bugün de size çok güzel bir video göstermek istiyorum. Geçen yıl bunun videosunu çekmiştim. Ee, ilginç bir videodu benim için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakın. Görmüş olduğunuz gibi tutmuş bir yarma kalem aşı. Ee, anacımız da vahşi, deli incir. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda kökler var. Çok ilginç. Buna geçen yıl çektiğim zaman e, aşı yapan abimizle bizzat konuştum. E, rastgele bir e, aşı kalemi aldığını ve aşı yaptığını gördüm. Kendisiyle tanışmıştım. Hakikaten rastgele almış yapmış. E, işin ilginç tarafı arkadaşlar, genellikle bizim tavsiyemiz e, kalem aşılarında özellikle bir yıl önceki sürgünlerden aşı yapılmak. Yani ikinci yıla yetiştiği zaman pişkin kalemler alınarak aşı yapılabiliyor. Ee, dediğim gibi uygulama biçimi yarma aşı. Bu geçen sene de ben bunu temizlemiştim. Temizledikten, temizledikten sonra da ortalamam iki iki buçuk metre kadar uzadı. Şimdi şöyle bakın, bunu almamış. Ee, şuradan hala gözükebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi şunlar bakın kökleri. Neden bu kök oldu? Şurada arkadaşlar e, bunu aşı yaptıktan sonra muhafaza olması için toprak sarılmış etrafına. Bu toprak bunu koruyor. Genellikle kalem aşılarında yapılır. Ben çok toprak kullanmıyorum ama daha çok aşı macunu tercih ediyorum. Uzun süre bunlar alınmadığı zaman e, görmüş olduğunuz gibi e, buraya yapılan kalem aşı e, kök salmış. Havai köklendirme biçimine ulaşmış. Aynı zamanda bu havai köklendirme. Tabii bu haliyle görmüş olduğunuz gibi e, bu da e, toprak şuradaki poşette daha öncesinden alınmış olduğu için e, kökleri şu an aktifliğini kaybetmiş ama bunun içerisinde kökleri hala devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada hala poşetin içerisinde kökler var. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın uzun süre bu poşet kaldığı zaman dediğim gibi kalemler e, buradan kök salıyor. Aynı zamanda bu arkadaşlar şuradan alınarak şurada bakın iki tane tutmuş aşımız var. Bu bölgeden kesilerek bunu başka bir birey olarak aşılı bir şekilde yetiştirmek mümkün.
Poşetlerin e, bunu göstermemin sebebi arkadaşlar, poşetler uzun süre kaldığı zaman üzümsü meyvelerde, özellikle incir, dutta bu şekilde e, köklenme olabiliyor. Ama aynı zamanda bakın çok riskli. E, uzun süre alınmadığı için şurada görmüş olduğunuz gibi e, sıkı bir şekilde e, sarılmış iplerle. Bunda ip yok, baktım. Bunda sıkı bir şekilde sarıldığı için buradaki kambiyum zarar görmüş arkadaşlar. E, bunu çözmemize rağmen bu birkaç sene önce ancak toplanacak. Eğer çözmeseydik bir sonraki dönem arkadaşlar bu üstü kuruma özelliğine sahip olabilirdi. O yüzden bu tür aşılarda e, tuttuğuna emin olduğumuz zaman genelde arkadaşlar kalem aşıları Mart aylarında sıcak bölgelerde Şubat sonu Mart başlarında yapılarak Haziran'da Temmuz'da tuttuğu kesin belli olur. Eğer o zamana kadar yeşil ve sürüyorlarsa bu etrafına sarmış olduğumuz bantları, ipleri alabiliriz. Almadığımız takdirde şu şekilde olur. Dediğim gibi bu yarma aşı arkadaşlar. Yarma aşı yapılmış. Önümüzdeki dönemde şuradan bu kabuk aşısı komple, şuradaki kabuğu bunu komple burasını kapatacak arkadaşlar. Aynı ana kambiyumu ile birlikte burası tamamen kapatılacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi ortalama iki iki buçuk metre kadar uzamış. E, bu kadar uzun olması da iyi bir şey mi arkadaşlar? Değil. Çünkü e, bu, bu dönemde yapraklanacak. Üzerine gene meyve tutumu olduğu için e, burası bir sitenin içi, çocuklar da var. Asıldığı zaman bu kopabilir. Bunu ortalama bir metreden şuradan bir buçuk metreden kesersek bu bölge e, uzamayacak, daha da güçlenecektir. Evet, bunu göstermemin sebebi dediğim gibi arkadaşlar, e, yapmış olduğumuz yarma aşıda kalemin havai köklendirme biçimine dönmesine en iyi örnek. Görmüş olduğunuz gibi şunlar tamamen kökler. Bakın şu kalemimiz buralara kadar aynı bu poşette olduğu gibi sarılmıştı. Buralar hep kök salmış. on beş yirmi gün sonra havalar biraz daha ısındığı zaman, yani Şubat'ın ortasından itibaren şuradan kesilerek bunu alarak yeni bir incir ağacı olarak bu, bu şekilde yoluna devam edebilir. Uzun süre bu poşetler kaldığı zaman mutlaka bu köklenme olaylarını karşı karşıya kalabiliyoruz. Şimdi yanımda da çok iyi bir e, asistanım var. Kendisi de çok meraklı. Size yeğenimle tanıştırayım. Merhaba.
Merhaba dayı.
Nasılsın Yusuf?
İyiyim.
Ee, burada biz ne yaptık? Biliyor musun ben burada ne yaptım, ne anlattım? Beni dinliyorsun ama bir soru sormak ister misin?
Evet, bu aşılama şeyini nasıl yapıyorsunuz?
Ee, yani şu an bu aşı yapabilmemiz için senin biraz daha büyümen gerekiyor ama şu an e, ben bunu yaparken tabii buna biz aşımızı yaptık. Aslında şöyle anlatayım. E, buna niçin aşı yapmış bu amcalar biliyor musun?
Niye?
Şimdi hani siz E, incir yiyorsunuz ya, inciri yedikten sonra atıyorsunuz. Bunu atmışsınız buraya. Bu tohumdan çıkmış. Bu incir tohumdan çıktıktan sonra Yusuf, bak senin boyunda geçmiş şöyle. Gördün mü? Bu da senin gibi aşağı yukarı altı yaşında bir ağaç, senin gibi genç. Ama bu meyve vermez. Erkek meyve yapar. Erkek meyvenin ne olduğunu biliyor musun Yusuf?
Hı hı.
E, bunlar acı olur. Yani yiyemezsin bunların meyvelerini. Bunların o yüzden biz aşılı meyveler var. Hani senin yediğin meyveler var ya, onlardan böyle bu küçük küçük parmak gibi kalemler alıyoruz. Böyle.
Hı hı.
O kalemleri buralara aşılıyoruz. Bu kalemler aşılandığı zaman tutuyor. Bunların uçlarından sana yenilebilir meyve veriyor. Anladın mı Yusuf'cum?
Anladım.
Ama sen biraz daha büyüdüğün zaman biz bunları tabii ki yaparken şey kullanıyoruz. Genellikle bıçak kullanıyoruz. Şu an çocukların bıçak kullanması yasak. Ben sadece senden ileriki dönemlerde aşı yaparken, sen de biliyorsun video çekmesini çok seviyorsun Yusuf. Benim videolarımı artık sen çekersin.
Tamam dayıcığım.
Tamam mı? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi e, çocukların arkadaşlar dediğim gibi e, küçük yaşta mutlaka asistan olarak yetiştirmek lazım. Çünkü bizden sonraki nesil onlara ait. E, her biri ağaçlara karşı ilgili olmalılar, aşı yapmalılar, ağaç dikmeliler, korumalılar. Çünkü dünya onlara kalacak bizden sonra. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugünkü videomuzda bunu göstermek istedim size. Son derece değişik bir videoydu. Görmüş olduğunuz gibi kök her yeri sarmış bakın. Her yer bu kök. Bunu buradan keseceğiz. Yeni bir incir ağacımız, siyah incirimiz daha olacak. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.